Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün ama bugün ne yapacağız? Tabii ki de futbol parasından Play Optim'i kaçacağız. Evet. Poti. Bildiğiniz. Ve yeni transferler de yapacağız. Paramızı görüyorsunuz. Şuradan da gelenler var. Hop aldık. bir ikiden yüz eFootball parası görüyorsunuz. Aldık hemen. Tam beş maç oynuyor görevi de var. Şimdi hemen hiç kesmeden Play Optimik'e gidelim. Bugün bu paketten Part ikiden açacağım. Yani şansıma yirmi kişi arasından kimler gelir bilmiyorum. Böyle kartlar var. Garnacho da var. O da sona bir numaraya gelecek. İlk önce ilk önce buradan istediklerim neler? Abi. Bu kasada bu kasada Bellingham olursa iyi olur. Kroos, Kroos'u biraz istiyorum. Odegaard'ı da isterim. Griezmann. Griezmann aslında en çok istediğim bu paketten. Griezmann en çok istediğim. Giroud da olur. Rabiot'u istemem. Kaleci, kaleci de istemem. Ee, istediklerim bunlardı. O zaman hemen açıyorum. Yeni transferler yapacağız. Yani maç yapabilecek miyim bilmiyorum. <coughs> Ay. Haydi bismillah. Griezmann numarası kaçtı? Neyse taktik yapmayayım. Bastım. Abone olup like atmayı unutmayın. Griezmann için. Lig yok. Aa, üç yıldız. En kötülerden mi? Oğlum bu kim? Bu kim lan? Oğlum bu kız. Kız gibi oyuncu. Sağ bek geldi. Oğlum en kötüsü mü geldi lan?
Ben bu oyunun anasını siz geri kalanını anlıyorsunuz. Yani abi inanamıyorum ya. Böyle bir şey gelebilir mi ya bana? Bir de bekle oynayayım. Ha tamam, bekle oynuyormuşum. Tamam bek geldi de o kadar da kötü istemiyorum ben beki. Bek de bu kadar kötü olamaz. Ama daha bir transferimiz daha var. Transferimiz daha var. Şuradan vatandaşlık bölge Avrupa. İngiltere nerede? Anahtar. Dur bir dakika, şu en üstten bir bakmaya başlayacağım. Ha, İngiltere. Sonra pozisyon. Quebec diyoruz ve o benim Bellingham'a hala param yetmiyor ya. Bellingham'ı alacaktım ben. Hala param yetmiyor. Dur yok diyeceğim. Ama Bellingham'ı alamazsam birisini alacağım demiştim. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Hemen onu alalım. Portekiz dedik. Santrafor dedik ve Cristiano. Bugün Ferran Torres yerine onu alacağız. Ve iki yüz bin G P'ye Ronaldo. Ronaldo geliyor. Hoş geliyor takıma. Unutmayın, Ferran Torres Ronaldo yüzünden yedek kalacak. Onu oynatamayacağız. Önceki bölümünde önceki bölümünde oyuncusuydu o.
Ay benim de tam aklımdan geçiyordu. Yok diyorum ki bugün pazartesi acaba izinli mi değil mi?
Hemen gelelim. Cristiano.
He. Şimdi öğlen gibi.
Şöyle gene değiştirip böyle koyduk Cristiano'yu.
Tam o yeni sabah mı şimdi? Ha, çarşambadan sonra.
Ve gördüğünüz gibi kadromuz böyle oldu.
Vay.
Şimdi
İyi, ne, ne zaman gidiyorsun?
maç yapayım mı diye düşünüyorum.
Ha,
Da yapmak da istiyorum da istemiyorum da.
ha. Bakalım ne yaptı?
Ne yapayım?
Ha, o yeni etkinlik gelmiş.
Ne yapayım ben?
Tionel Times etkinliği.
Ben
Ama Avrupa Kulüp Championship devam ediyor ama ben bunu seçeceğim. Burada Messi var, Alvarez var. İkisinin yan yana fotoğrafını görüyoruz. Ben yedi yüz. Oo, güzel puan alıyoruz. Güzel puanlar. O zaman hemen maça geçelim. Ama biz Ronaldo'yu aldık. Portekiz geldi abi. Bu nasıl bir şanstır? Nasıl bir şanstır? Al, orada da Ronaldo var. Nasıl bir diziliştir? dört üç iki bir de. Bu nasıl bir dört üç iki bir?
Babaannem de bizim
Nasıl bir dört üç iki bir? Ben böyle bir dört üç iki bir bilmiyorum.
O da aynı benim gibi oldu ama sonra karşıma geldi diyor ki Çınar ben seni dışarı çıkarayım gezelim biraz sadece seni seviyorum. Vallahi billahi.
Para abi Ronaldo'yu birazcık daha yukarı çekseydiniz, şuradaki Bruno Fernandes'le Joao Felix'i daha çok yanına getirseydiniz daha öyle daha iyi olurdu. Zaten bizim dört bir iki üçümüz normal.
Anasının yanında oturdu durdu.
Hadi o zaman maça geçecek.
Ben meyveli falan seçtim Ben pişirmemiştim.
Yalnız Mace match. Şey.
Ondan sonra on ikide kalktırdım hemen de duşa soktum.
Evet.
O yemeğini yerken bir ben girdim.
Cristiano'nun vuruşuyla maç başladı. Neymar.
Ondan sonra şimdi sadece kalkayım yemeğe kaldım.
Neymar şimdi Nelson, Nelson, Nelson. Guerrero'ya geçti. Nelson. Nelson at atıyorsun Luis Figo.
Hı, sen ne yapıyorsun bacım? İyi misin?
Oho. Figo oğlum nasıl kaçırıyor onu?
Hı.
Figo bu nasıl kaçar ya? Baksana.
Hı.
Bir de bir de en önemlisi sizce bu maçın kahramanı kim olur?
Ay ne güzel bir şey. Asiye sanki biraz olgunlaşmışsın ha.
Yorumlara yazın.
Ama iyi yani konuşuyor şey yapıyor. Hı.
Hopo! Ronaldo.
Hı.
Ronaldo, Ronaldo. Yeni geldi. Yeni geldi. Golünü attı. Ronaldo şu ilk golünün güzelliğine bakın.
Ben yani
Bam bam bam. Tık.
hı.
Geri açtım. Hop. Pavard ileri.
Hı.
Hop Nelson.
Hı.
Oyna. Neymar. Harikasın. Harikasın. Harikasın oğlum. Vur gol olsun. Oo direkten.
Hı.
Ama ben ama önceki bölüm ben daha kötü vurmuştum ya.
Hı.
otuz beş metreden direğe vurmuştum önceki bölüm.
Hı. Hı.
Şimdiki bölüm nelere vuruyorum nelere.
Arası nasıl onu bilmem de ben diyorum.
Evet.
Bayağı diyorum olgunlaşmış.
Gavi. İyi oynadı. Luis Alberto.
Hani yani en azından konuşuyorsa, diyebiliyorsa, neyse diyor.
Alberto Ronaldo'ya. Ronaldo.
Sür nasıl gol? Ronaldo Icardi yapıyor.
Ha. Ben de dediğim gibi
Ronaldo Icardi yapıyor. Nasıl bir gol? yirmi üç metre.
yani o büyüdü de kalkmıyor bacım. Yani aramızda aramızda çocuğu var, onları verdi falan bir türlü şey yaparız.
yirmi iki yirmi üç metre, o nasıl bir goldü? Bu arada ben videonun on dört, on dört dakikayı geçmemesi için uğraşıyorum.
He, ondan benim gelsin şeyim otursun.
Çünkü on dört dakikayı geçince hem YouTube'a para ödemek zorunda kalıyoruz hem de ekran kaydedici gidiyor.
Ondan sonra sonra onları da şey yaparız. Neyse Kızılcıya nasıl gidiyor?
Kimdi? Yeni transfer mi? Yeni oyuncumuz muydu ki?
Ya sen gene telefonu koyduysan.
Yok, Nelson'muş.
Ondan sonra
Oy oy. Sıçramattı adam.
yok
Atma Nelson. Ah!
zaten Şafak da kendi arkadaşıyla dedi.
Nelson ne yapıyorsun? onuncu dakika oldu. Dur.
Dedi, yok ki teyzem gitmiş.
İlk yarı sonucu.
He, çok yani bayağı şey hani konuşmaları falan da yok.
Gol attım. Hemen golü göstereceğim.
Dedim ki Şafak teyzenin yok ne olur uygunlaşmış ya ama dedim çok geç.
Bakın bakın. Hop. Bam. Neymar orada bir akıl kullanıp geldi.
Ben dedim altı senedir ilk defa dedim bunu düşürdüm.
Neymar orada bir akıl kullandı.
Benimkinin rengi açık renk ya beyaz.
Açtım.
Dedim ki Şafak bilmem ne falan yaparsan bana bir tane de siyahlık yapar.
Tamam.
Tamam mı? Tamam dedi o da.
Let's go. Açtı.
Geçenlerde de işte ben geldi.
Nelson.
Yeni telefonu güzel çekmiyor.
Kolay bir gol.
Dedi ki şunu dedi götüreyim dedi bir tane de kılıf alayım. Yeni telefon aldı. Ben de dedim ki o zaman bir tane de bana al.
Evet.
Demiştim ya dedim alırım diye. Bana da alırım.
Cristiano, Cristiano.
Neyse gitmiş aradı telefonun markasını ben de soruyor.
Sapla. Oo. Olmadı.
Oysa şey almış. Adam yanlış vermiş söylemiş hani.
Olmadı.
Ben de getirdim taktım benimkini üç kere En güvendiğim şey yani.
on birinci dakikaya geldi. Bakın ben Neymar'la bugün kırk metreden direkt vurdum. Bir de şimdi de oldu. Şimdi de oldu oğlum. Sen Neymar, sen nesin ya? Neymar sen yani Ümidi'nin Neymar'ı değilsin.
Vallahi, vallahi
Sen benim Neymar'ımsın. Yani Hasan Mustafa'nın Neymar'ı var mı bilmiyorum da.
şey, burada konuşuyorlar işte şey değişik.
Sen Ümidi'nin Neymar'ısın ve benim Neymar'ım. Evet.
Tamam. Tamam hadi bay bay yavrum.
Ronaldo! Dışarıya. Dışarıya gitti, dışarıya.
Kız yok dedim ne yapıyorsunuz? Jale de sabah döşek falan aldı.
Evet. Luis Figo açtı.
Altına mı?
Nelson kafa olmadı. Ronaldo vur. Aa, dur Ronaldo.
Ha.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Sü.
Hmm.
Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Şu gole bakın.
Hmm.
Ronaldo. İşte budur.
Aynen. Ben gel ben gelince sen de gelince o zaman gelir.
Evet. Oh. Ronaldo. Olmadı.
Aynen.
Olmadı. Ve maç bitiyor.
Hmm.
Ronaldo ilk maçını beş sıfır yendi.
Ya
Hat-trick de yaptı. Maçın oyuncusu da oldu. E, bölümün oyuncusu da oldu. Hepinizi seviyorum. E, yarın görüşmek üzere.
aynen.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kapan.